TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Bu bölümde hazır oyun sahana durmuşken dedik ki yani biraz da hala bugün de oynadığımız eski oyunlardan bahsedelim.
Farklı konseptler diyelim, evet. Evet. Ben şimdi kötü bir izlenim bırakmışım bu zamana kadar. Hani genelde aksiyon oyunları geldiği için bize o oyunları inceliyoruz ya. Ben tamam aksiyon oyunlarını daha çok severim ama hani tamamen böyle shooter'cı olduğumu falan sanıyorlar. Öyle değil halbuki ben Hearts of Iron diye bir strateji oyunu var. Çok bilinen bir oyun değildir. Devasa bir diplomasi oyunu aslında genel olarak. 2002'de çıkmıştı bu ilk oyunu. Ben 2000'deki ilk çıktığından beri oynuyorum bu oyunu. Şimdi üçüncüsü 2008'de çıkmıştı. Onu oynuyorum, hala oynuyorum. Bayağı şey bir oyun. İkinci Dünya Savaşı konseptli bir oyun. Şimdi single player'da hemen gördüğün gibi şey var. Karşımızda işte 36'dan başlayabiliyorsun.
Hmm.
38'den başlayabiliyorsun. 39'dan başlayabiliyorsun. Bu senaryolardan birini seçiyorsun sen. Oyun gerçek olaylar üzerine dayalı. Ama sen tarihin akışında ya tamamen değiştiremiyorsun ama ufak ufak değişiklikler yapabiliyorsun. Mesela atıyorum Almanya'yı seçtin diyelim.
Tamam.
Almanya'nın 36 diyelim 38 yılında seçtin. Almanya'nın Polonya'dan istediği şurada topraklar var. Ben bu arada Fraps açayım. Almanya'nın Polonya'dan istediği şu topraklar var.
Hmm.
Tam o tarih gelince Almanya'nın yani o toprakları istediği dönem gelince sana seçenek çıkıyor. İstersen Polonya'dan o toprakları istiyorsun. İstersen vazgeçiyorsun.
He,
Vazgeçersen mesela hiç savaş çıkmayabilir.
anladım.
Almanya'yı seçip İkinci Dünya Savaşı'nı başlatmayabilirsin. Yani o tarz ufak dokunuşlar yapabiliyorsun.
Ama sonuçta günün sonunda bildiğin savaş, topyekün.
Tabii canım, yani savaşmazsan da oyunun tadı çıkmaz tabii. Ha bu mesela Almanya'yı örnek verdim. Almanya olduğun zaman tabii tarihe daha çok etkin olabilir. Ben mesela Türkiye'yi seçiyorum. Yani Türkiye İkinci Dünya Savaşı'nda çok hani etkisi olan bir ülke değildi. Türkiye'yi seçtiğin zaman biraz daha ufak, kendi çapında takılıyorsun. Zaten endüstrinin daha düşük oluyor. İşte teknolojik gelişmelerin daha ufak oluyor. Daha ufak çaplı oluyor.
Nasıl kazanabileceğin o zaman?
Yani kazanmak kavramını bu oyunda açmak lazım.
Heh,
Yani tüm dünyayı fethetmek diye bir şey yok zaten.
he, onu söyle.
Onu yapabilmen için işte Sovyetler Birliği'ni alman lazım, Almanya'yı alman lazım veya Amerika'yı alman lazım. Hile yapmadığın sürece.
Tamam.
Hile yaparak Türkiye ile de yapmışlığım oldu yani.
Hı.
Basıyordum şey ayarlarına girip, oyunun datalarına girip işte Adana'yı falan endüstri merkezi yapıyordum böyle. Türkiye'yi süper güç yapabiliyorsun öyle.
Peki süper güç olmayan bir ülkeyi ne yapıyorsun? Ne yapabilirsin ondan?
Savaşan ülkelerle irtibatını kuruyorsun bir kere. Ben şimdi hemen save'li oyunumu açayım şuradan. Oyun ekranını açalım.
Evet, gördüğün gibi ülkenin başında Mustafa Kemal Atatürk var. Kabinemizi falan göreceğiz. Hepsi var. Oyunda teknoloji başlığı var. Şuradan durduralım. Diplomasi. Burada ülkelerle senin arandaki ilişkiler. Bu tamamen tüm diplomasini şu ekrandan hallediyorsun. Buradan neler yapabiliyorsun? Mesela atıyorum Afganistan'a geldik. Ben şimdi Afganistan'a savaş ilan edemiyorum. Birinci savaşı ilan etmen için öncelikle senin rejiminin ona uygun olması lazım. Mesela Almanya'yı seçtiğin zaman ülkelere savaş ilan etmen daha kolay çünkü diktatörlükle yönetiliyorsun.
Doğru.
Amerika'yı seçtiğin zaman tam tersine birinin sana saldırması veya tehdit etmesi gerekiyor ki, tehdit unsuru olması gerekiyor ki sen savaş ilan edebilirsin. Yani meclisten geçirebilirsin bunu. Ben mesela Türkiye'yim, şu an Afganistan'la bir problemim yok. Öyle kafama göre savaş ilan edemiyorum. Saldırmazlık paktı önerebilirim. Ama önerdiğim zaman çıkıyor işte impossible diyor. Yani sana olasılığını da veriyor. Şey diyor yani imkansız onlarla. Şu anda hani öyle bir düşünceleri yok. Bunu yaptığın zaman da impossible'a rağmen yaparsan burada mesela 5 puan diplomatik influence puanın gidecek. Diplomatik etki puanın gidecek. O da şurada 108 puanımız var şu anda. Onu boşu boşuna azaltmış olurum ben.
Tamam.
Onu kapatıyorum. Atıyorum işte mesela Almanya'ya geleyim ben. Evet, Almanya'yla yok edemiyorum.
Onunla savaş ilan edebiliyorsun.
Mesela Fransa. Almanya'yla da yakın zamanda şey yapmışım.
Ha, edemiyor musun?
Fransa. Fransa'ya mesela topraklarından geçme izni isteyebilirim. Yani ordum rahatlıkla hareket etsin veya onlara geçiş izni verebilirim. Ticaret antlaşması sunabilirim onlara. Ticaret antlaşması sunarken de hem sizin değerlerinize bakacaksınız, siz neler satabilirsiniz veya nelere ihtiyacınız var, hem de onların değerine. Mesela Fransa'nın değerlerine bakıyorsan da Fransa sadece ham petrol sıkıntısı çekiyor. Yani ham petrol istersen veremezler. Çünkü onların almaya ihtiyacı var.
Doğru.
Ben şimdi production kısmına geliyorum, üretim kısmına geliyorum. Benim ham petrolüm günlük artı 1.6 değişiyor. Yani ben ham petrol sağlıyorum. Kendi topraklarımdan çıkarmıyorum Türkiye olduğum için ama ticaret antlaşmalarıyla arttırdım ben. Yani bu ekonomik değerlerin hepsini yeşilde tutmakta fayda var. Çünkü hani şeylik yaşamıyorsun. Mesela fuel, bu yakıt, ham petrolden çevriliyor bunlar. Ham petrolün olmazsa yakıtın da az olur. Ve bu mesela savaş olduğu zamanlarda mobilize askerlerini, mobilize ordunu hareket ettiremezsin. Çünkü yakıt sorunlu olacak.
Doğru.
Yani bunların hepsi sadece gösteriş değil ekonomik değerler. Savaşta da senin kullanacağın şeyler. Aynı zamanda mesela metal ve ender bulunan materyaller. Bunlar da senin teknolojide üretim yaparken kullanacağın şeyler. Atıyorum mesela havaalanı kurmak istiyorsun bir şehrine. Metale ihtiyacın olacak. Bana mesela şu anda nasyonalist Çin'den bir şey geldi. Ticaret antlaşması geldi. Ticaret teklifi.
Bana 5.41 enerji istiyorlar. Karşılığında 0.34 para verecekler. Ben bunu karşılayabilirim. Ama karşılamamayı tercih ediyorum. Enerji satmak çok karlı bir iş değil. En karlı iş ham petrolle yakıt satmak. Tabii onların da Türkiye olduğum için şeyini çekiyorum. Yani sıkıntısını çekiyorum. Ben hani anca ticaret antlaşmalarıyla sağlayabiliyorum onları. Benim en çok kar ettiğim nokta supplies. Yani malzeme, nasıl derler? Gıda malzemesi diye geçiyor daha çok bunlar. Onlardan şey yapabiliyorsun. Ama şu anda bak benim onlar azaldı çünkü kendi ihtiyaçlarımı karşılayacak düzeye getirmemişim. Şunu benim 15'e getirmem lazım ki arttırabileyim orada.
Hmm.
Şimdi industrial kapasite 13 diyor. Şunu tekrar durduralım. Bu da senin şehrindeki, kapatalım. Senin şehrindeki fabrikalarla alakalı bir şey. Mesela açıyorum İstanbul'u. Şurada görüyorsun İstanbul'da. 4. seviyede İstanbul. Ben şimdi sana New York'u göstereyim. Mesela Washington'ı göstereyim.
Oo.
Washington 6. seviyede. New York'u göstereyim. 10. seviyede New York. Yani hani aradaki farkı görebiliyorsun. Keza Almanya, İngiltere, Sovyetler Birliği gibi ülkelerde bunun gibi. Şimdi mesela bakıyorsun ordularıma bakalım. Ben şuradan şey yapayım. Şu haritayı değiştirelim. Şöyle olması daha iyi. Şimdi şu Sovyetler sınırı gördüğün gibi. Şunlar Sovyetler birlikleri abi.
Tamam.
Bunlar benim birliklerim.
Hı hı.
3 tane tümenim var burada. Piyadeler. Yine buralarda birliklerim var. Şimdi gördüğün gibi Sovyetler bayağı yığmış sınıra. Ben şu ufak ipucunu vereyim. Türkiye gibi ülkeleri seçtiğiniz zaman mesela Sovyetler size savaş açmıyor. Yani çok fazla tabii dikine gitmediğiniz sürece size pek savaş açan olmuyor. Almanya Sovyetlere savaş açtığı zaman Almanya genelde bayağı ilerliyorlar. Yani buralara kadar gelebiliyorlar. Bu ordular yukarı kayıyor mecburen Almanlarla savaşmak için. O zaman Sovyetlere savaş açabilirsiniz. Çünkü bu topraklar boş olacak genelde. En azından Bakü'yü falan alabilirsiniz. Bakü'yü aldığınız zaman çünkü bayağı ham petrol falan sağlayabileceksiniz.
Doğru.
Orada enerji şeyi de bayağı büyük. Şimdi bu tabii sadece dış ülkelerle savaşmıyorsun. Bunun yanında bir de iç tehlikeler var. Politics'e gelelim. Burada yapacağın şeyler, burada değiştirebileceğin bazı şeyler var. Bazılarını değiştiremiyorsun. Zaman zaman değiştirme seçeneği çıkıyor. Gerçekte olduğu gibi her an öyle yasa şeyi çıkmıyor, taslakları. Burada değiştireceğin yasaya göre bazı avantajları oluyor. Mesela atıyorum ben orta seviye eğitim yatırımını seçmişim. Paradan %10 kadar götürüyor ama kalifiye iş gücü yetiştirme ve hani kabinede daha etkili isimler olması açısından %10 değer kazandırıyor sana. Ben en düşük eğitim yatırımını seçersem paradan kazanıyorum ama bu sefer de hani eğitim düzeyi düşük olduğu için kalifiye sıkıntısı yaşıyorum.
Bunları değiştirdiğin zaman bazen halk isyan edebiliyor. Ve halk isyan ettiği zaman mesela asker olmayan topraklarda özellikle isyanlar çıkabiliyor. Bir anda orası mesela asilerin eline geçiyor. Bu şeyden de hatırlayabilirsiniz. Medieval Total War'da da böyle şeyler vardı. Onun yanında yine Politics, burada gördüğün gibi <laughs> şeylerin, partilerin ismi var. İşte Cumhuriyet Halk Partisi, Millet Partisi, Demokrat Parti falan. Burada kabinede değiştirebileceğim isimler var. Mesela Dışişleri Bakanı Tevfik Rüştü Aras. Ben onu İsmet İnönü yapabilirim. Refat Bele yapabilirim. Ali Fethi Okyar yapabilirim. Şimdi bakıyorum ben Tevfik Rüştü Aras'ın ki komiten, yani komünist kesime daha yakın biri. İsmet İnönü'yü seçersem de Almanya tarafına daha yakın olacağım ben. Yani %10 değer katacak Almanya tarafında bana. Mesela Ali Fethi Okyar'ı seçersem o tamamen endüstriye dayalı farklı bir yol izleyecek. Yine buradan kabinedeki elemanları hani şeye göre değiştirebiliyorsunuz. Şimdi teknoloji var. Teknolojik atılımları yapabiliyorsunuz ama bu yine endüstriyle alakalı, fabrika sayınızla alakalı bir şey. Ben mesela Almanya olsaydım şuradan 3-5 tane seçerdim. Hepsi rahat rahat işlemeye başlardı. Ben şimdi Türkiye'nin 3 tane seçtim. Tekini işleyebiliyorum. Biri sarı şekilde çok yavaş işliyor. Diğeri kırmızı, onu bekletiyoruz. Çünkü kapasitemiz sınırlı. Burada ne tür teknolojik gelişmeler var? Ordudan tutun da şeye kadar, endüstriye kadar her türlü yeniliği yapabiliyorsunuz. İşte atıyorum nükleer araştırmalar yapabiliyorsunuz. Nükleer füzeler tabii bu Türkiye ile bayağı zaman alacak şeyler. Atıyorum yeni askeri taktikler, teorileri üretiyorsunuz. Veya hiç üretmezsiniz, satın almaya çalışırsınız lisanslarını. Almanya'dan, Amerika'dan, İngiltere'den. Bunun dışında istihbarat var. Ben genelde istihbaratı yapay zekaya bırakıyorum. Hearts of Iron 3'ün en güzel özelliklerinden biri o. İstediğin şeyi, politikayı da mesela istersen yapay zekaya bırakırsın. Sadece mesela orduyu kontrol etmek isteyebilirsin. O imkanı sunuyor oyun sana. İstihbaratı ben mesela yapay zekaya bırakıyorum. İstihbaratta neler oluyor? Ajan gönderebiliyorsun. Teori çalıyor mesela rakip ülkelerden. Veya rakip ülkelerin yönetiminde işte etkin olmaya çalışıyor. Seni sana yakınlaştırmaya çalışıyor. Bunun gibi şeyler yapıyor istihbarat. Burada da tabii ajan yetiştirmek önemli. Ben mesela o konuda şu an bayağı sınıfta kalan bir ülkeyim. Tekrar diplomasiye dönersem savaşa gelmeden önce oyunun özünde şu var. Şu piramit 3 büyük kutuptan hangisine yaklaştığını gösteriyor senin. Ben özellikle Almanya kesimine yaklaşmak istedim. Ve onu şuradan yapabiliyorsun. Ülkeyi seçiyorsun. Atalım. Buradan mesela İngiltere'yi seçeyim.
Align to faction dersen onlara doğru yakınlaşmaya başlarsın otomatik olarak. Ben Almanya'yı seçtim. Bir yıl boyunca ben Almanya'ya yavaş yavaş yakınlaşacağım. Mesela Türkiye başlarda piramidin neredeyse tam ortasındaydı. Yani tamamen denge siyasetiydi. Benim politikalarım yüzünden şimdi yavaş yavaş Almanya ve İtalya kısmına yakınlaşmaya başladı. Zaten mesela Türkiye'ye bastığın zaman şuradan basalım. Burada gösteriyor sana.
Ha, evet.
Influences, etkilendiği ülkeler Almanya diye. Ve oyunda şöyle bir şey var. Mesela Amerika Birleşik Devletleri'ni tıklıyorum. Kukla ülkeler var. Atıyorum bir ülkeyi işgal ettin. Onu istiyorsan kukla devlet yapabilirsin. Ki şey açısından daha kolay olur. Bir yeri işgal ettiğin zaman orada sadece düşman askerleriyle değil, düşman halkıyla savaşıyorsun.
Doğru.
Kukla yaptığın zaman ondan kurtuluyorsun biraz. Ve Amerika mesela işte Costa Rica'nın, Guatemala'nın, atıyorum Brezilya'nın bağımsızlığını garanti ediyor. Yani sen o ülkelere savaş açıp bağımsızlıklarını tehdit edersen Amerika'yı da bir nevi karşında buluyorsun. Zaten hani İngiltere ve Fransa Polonya'ya bu şekilde sahip çıktığı için biraz Almanya ile zaten savaşa sebep oldu. Bu abi olay. Şu olayda şu anki kutupların şeyi, durumu.
Vaziyet.
Victory point'ler var. Atıyorum Berlin'in puanı 25 puan işte. Berlin işgal edersen 25 puan kazandırıyor. O kritik şehirlerin puanlarına göre en fazla şu an İngiltere ve Fransa'daymış. Dünyanın durumu bu. Gördüğünüz üzere pek komünist şey yok, ülke yok.
Evet.
Genelde şey kesimde birleşmişler. Özgürlükçü kesimde ve faşizme doğru bir kayan ülkeler var. Ve senin dışında gerçekleşen olaylar oluyor. Atıyorum işte Fransa mesela şu an Hatay Fransa'da mesela şu anda.
Hmm,
Bir anda Irak'la savaşa tutuşabilir.
anladım.
O şeyden faydalanıp sen Hatay'a el koyabilirsin. Bunun gibi şeyler veya tamamen hiç savaşmadan diplomasiyle halletmeye çalışırsınız.
Şimdi göster bakalım biraz bir şeyler aksiyon.
Aksiyon göstereyim.
Macit sen şimdi biraz savaş ekranı göstermek için bize
Almanya'yı seçtim abi. Türkiye ile o esnada çok aksiyon yapamazdım kayıtlı oyunda. Şimdi Polonya ile gördüğün gibi bayağı karşılıklı dizildi askerlerimiz.
evet.
Şimdi önce şunu belirteyim. Savaşta sadece ordunun ne kadar kalabalık olduğu değil. Evet. Mesela şu an onlar bize saldırdı. Okey. Burada bilgileri veriyor. Kimin ne kadar askeri olduğu. Sadece ne kadar askerin olduğu değil, bulunan zemin. Mesela buraya basıyorsun, zemini görüyorsun.
Evet.
Hava durumunu görebiliyorsun.
Oo.
Yani ve bunun karşılığında bir de onların askerleri mobilize mi?
<laughs> Çok iyi.
Sadece basit piyadeler mi? Atlılar mı? Bunların hepsinin tank mı yoksa mesela tanklarla geliyorsa anti tank şeyini sürmen, tümenini sürmen lazım veya tank tümenini sürmen lazım. Bunlar bayağı önemli.
Bunun dışında bir de merkezinden ne kadar uzaklaşırsan askerlerin ihtiyaçlarını, lojistik desteğini o kadar zora sokarsın. Mesela Rusya'ya biraz gerçekte de zaten Almanya Rusya'da biraz ondan hem kış şartları hem de o lojistik desteğin kesilmesinden dolayı şey oldu. Mesela ben şu orduma destek çok kolay sağlayamıyorum çünkü arada Polonya toprakları var. Benim amacım orayı açmak zaten. Şimdi şöyle bir saldıralım. Şu süreyi hızlandıralım. Evet. Şimdi gördüğün gibi Notesya'da savaşı gösteriyor burada. Şunları da oraya salalım. Bak bir anda benim gücüm daha fazla arttı orada. Şu arkadaşları desteğe yollayalım oraya. Şimdi bu tabii normal strateji oyunları gibi öyle savaş haritası yok bunda.
Bir şey görmüyorsun.
Evet. Harita üstünde ve
Peki nerede yani aksiyonun devam ettiğini nasıl nereden anlıyorsun?
şu müzik sana zaten anlatıyor ve zaten daha sonra çıkıyor ve ben bir yer kaybetmişim şu anda.
Hmm.
Evet, Polonya şuraya girdi şu anda. Ben orayı tekrar geri almaya çalışacağım. Savaş tekrar çıktı orada. Şöyle tıkladığın zaman savaşı görebiliyorsun burada.
He.
Ve generaller falan bile etkili oluyorlar. Yani kıdemli generaller savaşlarda her zaman üstünlük sağlıyorlar. Bak benimki şu an leader skill'den daha avantajlı. Ben şu an buralarda toprak kaybedeceğim. Çünkü burada askerlerim az ve lojistik destek sağlayamıyorum. Polonyalılar zaten gördüğün gibi oraya yüklenmiş durumdalar. Bu böyle bazıları günler boyu sürüyor.
Hmm.
Sen yavaş yavaş mesela ordularını oraya doğru çekiyorsun. Şuraya bir saldıralım. Benim askerlerim mesela Almanya'nın çoğu askerleri şu anki 1939 yılına modernize edilmiş askerler. Polonyalarınki genelde 1918, 1924 yılından kalma şeyler.
Hmm.
Evet, o esnada da tabii ticaret antlaşmaları geliyor. Bazı ülkelerle ticaret antlaşmalarının iptal oluyor mesela. Ve ticaret antlaşmalarının şöyle güzel yanı var. Mesela Amerika ile ticaret antlaşması yapıyorsun. Burayı evet bizim şeylerin Fransa Hava Kuvvetleri saldırmış. Bir yandan da buradan tabii Fransa da direkt olarak bize savaş açtığı için Polonya, bir yandan da buradan savaşıyoruz. Ya Almanya olunca tabii çok dert etmeye gerek yok da Almanya'nın başında ben olunca dert etmeye gerek var.
Evet, kaybetmişsin bir yerde topraklarını.
Evet, dediğim gibi şurada kaybediyorum. Burada bayağı ilerliyorlar. Benim orayı Sen de ha, sen oraya saldırıyorsun.
Evet, kabaca gördük. Oyun çok detaylıymış. Yani buna bayağı vakit harcamak lazım.
Çok fazla detaylı. Aynen öyle. Bu hani strateji oyunlarını seviyorsunuz ama mesela Medieval Total War'da da diplomasi vardır da bu çok başka bir şey.
Bu oyun hala satılıyor.
Evet.
Steam'de 10 dolar.
10 dolar. Hearts of.
Her şeyi alırsan paket olarak 29 dolar.
Evet.
Yani ilk iki oyunu da alırsan bu üçüncü oyun.
Hı hı.
Türü sevene bir oyun. Herkese bunu gönül rahatlığıyla tavsiye edemez.
Kesinlikle. Ama şunu söyleyeyim hani biri veya ikiyi almaya gerek yok. 3. 3 yeterli olur. Çünkü 3 1'in ve 2'nin hani daha genişletilmiş versiyonu. Sonuçta farklı bir senaryo, farklı bir hikaye, bir şey yok.
Hiç, hiç oynamayan bir adam bunu ne kadar zamanda öğrenir? Var mı tutorial'lar?
Abi bir var, tutorial'lar var ama en önemlisi İngilizce bilmek değil, İngilizceyi bayağı iyi bilmek lazım.
Hmm,
Yani hakikaten iyi bilmek lazım. Çünkü şeyler, kelimeler falan hani türe özel kelimeler. İşte savaş terimleri var atıyorum, diplomasi terimleri var, teknoloji terimleri var. Onları bilmek lazım. Ondan sonra istemeden Türkiye ile bir anda Sovyetler Birliği'ne savaş açmak istemez kimse.
tabii doğru.
İkincisi tutorial şeyleri var. Gayet güzel, anlaşılabilir. Yani şu an hakikaten çok karışık duruyor olabilir.
Evet.
Göz korkutuyor olabilir. Ama hakim olduktan sonra harita çok basit gelecek sana. Ve şu başlıklarda da mesela girdiğin zaman atıyorum işte production'a giriyorum. Burada ne diyor ya bunlar falan diyorsun ama tutorial'ları güzelce zaten şey yaptıktan sonra, inceledikten sonra bunların da ne olduğunu anlayacaksın yavaş yavaş. Yani çok uzun süre almaz ya. Hani bir ayını şöyle tabii tüm bir ayını yoğun olarak değil de bir ay şey deneme amaçlı oynasan ondan sonra yavaş yavaş oturtursun üstüne.
Artık bu devirde böyle oyunlar pek çıkmıyor zaten.
Evet, böyle de tabii bu Paradox Interactive zaten böyle bir firma.
Kimsenin buna vakti olmadığı için.
Biz de böyle hani incelemiş olalım dedik. Böyle bilinmeyen, böyle oynadığımız oyunları hani oyun yokken şey yaparız.
Hı. İyi, iyi yaptın. Evet.
Bilinmeyen bu tür oyunları hani en azından duyurmak adına sevenler illaki çıkar.
Hı hı.
Çünkü hani şey oyunu, strateji oyunları da zaten artık kısıtlandı da diplomasi oyunu neredeyse hiç yok şeyde.
Doğru.
O yüzden hani türe özel güzel bir oyun.
İyi göstermiş olduk.
Evet.
Bir sonraki oyunda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.